Evet arkadaşlar, yine İbrahim Ustamızın yapmış olduğu ve ondan almış olduğumuz çubuklarla bir tane gümüş. Şöyle göstereyim. Bir tane gümüş. 30 santimden çok küçük bir gümüş para. Bundan önce bir tane bronz bulmuştum. Bu ondan da küçük. Bu kadar küçük bir parayı bulabiliyorsa eğer, küçük bir metali bulabiliyorsa yani yapmayacağı hiçbir iş yoktur. İbrahim Ustam'ın eline, yüreğine sağlık. Herkese İbrahim Ustam'ın çubuklarını tavsiye ederim. Ben ilk defa çubuk kullanmama rağmen bunları bulabiliyorsam ustalar ne bulmaz onu siz düşünün. Yani gerçekten de helal olsun İbrahim Usta'ma. Adam yapmış.